Müzik.
Sana kaldı genel kültür ve müzik.
Hangisini seçirsen?
Hangisini seçsen?
Maho müzik ağam.
Müzik ağam.
Ramo ulan hayvan.
Ulan hayvan!
Müzikten ne anlıyorsun sen?
Sen müzikten ne anlıyorsun?
Maho ağam bugüne bugün köyün soğanı.
Allah ava ağam bugün bugün köyün çobanı ya.
Kavarımın sesini duyan davana bile bana yapıyor.
Gülme. Ali sen de gülüyorsun lan.
Ağam davarının sesini duyan davarlar bile beler
Hadi.
Davarımın sesini duyan davana bile bana yapıyor.
yapıyor.
Bale.
Hadi hadi.
Davarımın sesini duyan
Ağam davarın sesini duyan davarlar bile bana yapıyor.
Ramo bana mi?
Baleri mi?
O da ne ki?
O da ne ki?
Dur şimdi.
Dur şimdi.
Kafamı karıştırma.
Kafanı karıştırma.
Sorumu söyleyeyim.
Sorumu söyleyeyim.
Üflenerek çalınan enstrüman nedir?
Üflenerek çalınan enstrüman nedir?
Neyi demişsen oğlum?
Neyi demişsen ağam?
Ramo bilmiyorsan hayvan.
Bilmiyorsan hayvan.
on puan almışsın.
On puan almışsın.
Ramo Bilo'ya Bilo bir, bir tek sen kalmışsın.
Bir o bir tek sen kalmışsın.
Sana kaldı genel kültür.
Sana kaldı genel kültür.
Sen de kültürden pek anlarsan ya.
He?
Sen de genel, sen de kültürden pek anlıyorsan ya.
Sen de kültürden pek anlıyorsun ya.
Bilo, ağam geçenlerde bir iki saatlik bir iş için şehre gitmişim.
Ağam geçenlerde bir iki saatlik iş için şehre gitmişim.
Gene zamanda azıcık kültür yapmışım.
Ha?
Gene zamanda, kalan zamanda da azıcık kültür yapmışım. Kalan zamanda azıcık kültür yapmışım.
Yine kalan zamanda azıcık gürültü etmişim.
Ramo, ey tamam.
İyi tamam.
Soruyu soruyor.
Gerçek.
Soruyu söyle.
Gürültü ne demek? Gürültü ne demek?
Gültü ne demek?
Bilo ne?
Ne?
Ramo bilemedim lo.
Bilemedim mi?
Bilo nidem oğlum?
Ha işte bak çok iyi tiplemelerim var. Bilemedim no falan o iyi yani.
Bilo nidem oğlum?
Ama gülme.
Ha?
Nidem oğlum?
Nidem ağam o zaman?
Mahunun neysi kabul edildi. Mahunun neysi kabul edildi.
Mağanın neyisi kabul edildi?
Benim neyim neden kabul edilmedi?
Benim neyim neden kabul edilmedi?
Ramo sus la dava.
Sısıla dava.
Kızım o almıştır.
Kızı Maho almıştır.
Bilo da silah aynı, aynı anda. E biz ne yapalım ağa?
E biz ne yapak ağam?
Ramo haftaya sonra için yarışırsınız.
Haftaya cani için yarışırsınız.
Bilo iyi ki benim Maho aldı.
Can...
Eki beni Maho aldı.
Ben de onu çok beğendim.
Ben de onu çok beğendim.
Biter.
Cani bir numara en küçük.